Hepinize yeni bir Valheim videosundan merhabalar arkadaşlar. Silo kardeşimle ovayı raidlemeye devam. Karşımızda bir kamp var ve solumuzda daşlıklar var.
Şu
Daşlıklar neyin nesi acaba? Bir bakacağım bir saniye.
İngiltere'de bir şey vardı ya.
Ney?
Bir şey Stone diye geçiyordu. Tam adı aklıma gelmedi.
Ney stone?
Onlar gibi durmuyor mu?
Değişik yapılar ya. Garip duruyorlar. Bakayım. Aha, bu ne?
Yagut'un son boss'un yeri.
Ay, hayda, son boss. Anladım abi. Ha, son boss'u da bulduk arkadaşlar.
Ee,
Şurayı bir raidleyelim.
dünyanın sonuna gidiyor.
Orada iki yıldız mı görüyorum ben? İnşallah gözlerim yanlış görüyordur. İki yıldız mı oradaki?
E, e, elf gözlerin neler söylüyor?
<laughs>
Vallahi iki yıldız hem de alevli.
Hem de alevli ona. <laughs> Hıh.
<laughs> O zaman hazır mısın kardeşim?
O bize bir kaldıracak gibi ama neyse.
Sağdaki kalkanlıya.
Kalkanlıya. Tamam.
üç, iki, bir.
iki, bir. İçinden geçtik. Geliyor. Gelene. Ulan ikimiz de vuramadık ya lan. Yazıklar olsun bize. Hı. Hı. Ulan bana vurdu şerefsiz. Abi ben
Eğer benden,
Tamam.
vurmadım abi. Hep silo ya.
eğer benden yardım istiyorsanız
Bu tamam. İki yıldız çekmedik.
deyin ki bana Osman deyin, Buzdur deyin, bizi deyin.
Yok.
Hadi.
Dövüyorlar deyin, yardım istiyoruz deyin.
İki yıldızlı ya.
İki yıldızlı ama.
üç, iki, bir.
Bak.
At.
Fıçık. Yavaşlatıyorum kardeşim onu ben. O bizi yavaşlatır yoksa.
Tamam, benim şurada bir tane alevli var.
Abi sen onu hallet, ben bunu hallediyorum.
Bunu kesti.
Bir tane daha vur. Heh, oh be.
Tamam.
<laughs> Çok korktum yemin ediyorum var ya, bize bir koyarsa iyi. Tek bile atabilir bu şerefsiz, çok korkuyorum.
Eh, bağırmalar.
Yavaşlattım. Şu şerefsizi de yavaşlat. Şu şerefsize tek atalım. Har bir, bir yıldız geliyor, bir yıldız geliyor. Bir yıldız geliyor kardeşim.
O yapınca bu.
Aa! Ulan Allahsız.
Tamam, bir yıldız ölür zaten. Berserker da gitti.
Oh be. Sonunda. Zengin olduk sonunda.
Son üç kişi.
Yüz kişi. Tamam. Bu lan büyük geldi bir gözüme yarı ya, kork. Dedim aha büyük geliyor bir tane daha.
Senin de gözüne hep büyük geliyor arkadaş. Gözüm mü korktu burayı raidlerken anlamadım ki.
Allah kardeşim korktum. Korktum, iki yıldızı görünce korktum. Altıma sıçtım yalnız.
Ne olduğunu büyük.
Ih. Sen bir tane vur, ben bir tane vurayım hadi. Anlaştık bence. Güzel. Güzel anlaşmaydı. Taşım o sana bir kaldırıyor gibi sanki.
Oy.
Geldim.
Yok ya, acıkmışım ondan canım yok.
Heh, tamam. Dövdüm onu. Niye bir tane daha sesi geliyor gibi ha. Bir tane daha ciyaklıyor burada şerefsiz.
Ha burada gördüm.
Kardeşim kolay gelsin. Sen döversin. Aslansın kaplansın yaparsın.
Tabii ki yaparım.
Tabii ki. Evet burayı da... Allah belim büküldü.
<laughs> Benim bir
Kardeşim bir belim büküldü sanki. Bir tane bırakabilirim. Bir tane bıraktım düzeldi tamamdır.
Tamam.
Evet arkadaşlar burayı da raidledik. Şimdi buradaki metallerimizi toplayalım. Şurada, şuradaki metallerimizi toplayalım. Bunu. Lan onu iş... İşareti kaldırdım ya. Evet tamam. Ara metal. Şuradakini toplayalım. Bir de arka tarafta bir tane daha bırakmıştık. Onu da alalım. Gemiye yükleyelim. Gemide görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar gemiye geldik. Ara metallerimizi getirdik. Koyduk buraya. Ufak ufak gideceğiz diyecektim. Aa solda bir kamp daha varmış Silo. Kardeşim orayı da raidlemedik mi?
Orayı da raidlemedik mi?
Tabii. Aynı anda söylememiz peki.
Aynı şeyi düşünmemizi seviyorum.
Tabii. Boş. Peki giderken... Aa sinek var. Sin... Aa ulan şerefsiz goblinler.
Kalkanları çek.
Geyikten ne istiyorsunuz? Aga be sinek gitti geyiğe tek attı. Gel buraya gel. Ben de sana tek atmadım mı? Gel buraya gel. Gel lan buraya.
Ee, kardeşim bir soru sorabilir miyim?
Şerefsiz sivri. Evet.
Buradaki Loksa ne olmuş?
He. Harbiden buna ne olmuş? Bunu kim yedi acaba?
Tövbe estağfurullah bir şey yokmuş.
Senin yüzüne ne olmuş?
Bunu, bunu kim yemiş acaba? Allah Allah, bunu öldürebilecek ne var ki burada? Goblin buna dalmıyor. Dalıyor mu? Yo. Dal.
Eğer o şey e, o saldırı, hani Goblin'e saldırmamışsa yanlışlıkla Goblin ona da
Allah Allah. Garip.
şu üsttekine tam aşağı iniyor.
Lan ne oluyor?
Gözcü kulesine dikkat et.
Şimdi sağımızda bir tane var gibi. Oh kayıt aldı dur. Sağımızda bir tane, o üç tane goblin geyiğe kaldırıyorlar şu anda. Geyiğe mi kaldırıyor? Yo, domuza kaldırıyorlar. Biz de bu şeye kaldırmadık mı? Bakayım. Oy burası da bir galaba sanki kardeş.
Ee, şaman, iki tane şaman var. İki şaman gördüm.
E şu arkadaki şamana koymadık mı?
Dur.
Arkadaki şaman evet.
En arkadaki şamana.
Bir, iki, üç. Fıçık. Evet. Kaç. Tanıdılar kaç.
<laughs>
<laughs> Tanıdılar kaç.
Dur.
Nereye kaçtı ha?
Hayırdır lan? Gelin lan buraya. Gevşekler. Gelin lan buraya. Ih. Oo bunlar bunlar bir yıldız galiba.
Bir yıldız.
Rengi, rengi bir sararmış kardeşim benim.
Onu stunladım. Vur ona.
Aa koydum ona çocuğu.
Tamam.
Ih. Bir tık tokatladık.
Şimdi yanıma gel.
Evet.
Yine arkadaki şamana.
Gelemedik. Bir saniye. Başkası saldırıyor kardeşim şimdi.
Tamam ben onu tekledim, onu tekledim.
Tamam. Ben de bunu tekliyorum o zaman.
Şey geliyor.
Ağzını kırdığımını. Ağzını kırarım.
Aha arı geldi sana.
Şerefsiz sivri. Gel hele gel gel. Gel hele gel gel.
Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş tekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş tekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın.
Aha ulan şerefsiz kalkan açtı.
Aha bir tane daha mı şaman varmış?
Evet bir tane daha varmış. Da kemik buff'ı alınca ben. Lan sen hayırdır lan. Gevşek şaman. Sen hayırdır lan. Çık şaman. Şerefsiz goblin gel buraya gel. Tamam topladım bunları.
Burası da tamam herhalde. Yok hala tamam değil.
Irıspular sizi.
Ee, kulede var, kulede var. Kardeşim kulede var. Mızraklı.
Nerede?
Kulede, arkamızda kulede.
Öyle de var.
Lan ben mi körüm? Yok. Aşağı inmiş oğlum burada.
M- mızrak yiyorum ben.
Ha burada. Burada oğlum mızraklı. Aşağı inmiş manyak.
Ha.
Ben de kuleye bakıyorum ya.
Kuleden aşağı in.
Diyorum kulede nerede anasını satayım.
Ben en son bıraktığımda kuledeydi kardeşim, ben ne yapayım?
Aa, ben böyle şey görmedim. Yalan ya, kandırıyor beni ya. İyi burada bir zula daha bu. Lan sizin evinizi başınıza yıkarım lan. Evinizi başınıza yıkarım lan.
Kim lan?
Adam olacaksınız.
Şekil yapıyor.
Adam olacaksınız it oğlu itler. Siz hayırdır lan.
Kardeşim bu yıkılmıyor.
Yandaki odunlarını kır. Yıkılır. Bir tane daha odunu kaldı.
Peki buradan wrestling buff almadık mı?
Alamadık çünkü yıkıldı.
Tüh sana.
<laughs>
Kafama yıktı ya.
Kafana yıkarım kardeşim. Kafana yıkar giderim.
Neyse burayı raidlediğimize dair
Evet. Orayı da bilir.
şu bonfire'ları
Şundan geçtik. Daha kaldı mı şimdi? Görünürde yok gibi. Atma benim üstüme. Hadi gidelim gemiye. Şu giderken şu lokusu da keselim ya. Yalnız kalmasın garibim. Tek kalmış zaten. Aynı anda fıçık ulan. Boşuna ama aynı anda dedim. Şerefsiz. Fıçık.
havada durdum şahitlerim var.
Garibim ya. Tek kalmış zaten.
Şu şeyi seviyorum ya.
Arkadaşını dövmüşler.
Heal bonuslu adamın üzerine doğru atlıyorsun ya.
<laughs>
Normalde iki üç kat daha yukarı zıplıyor.
Evet, gemimize gidelim.
Daha doğrusu
Konuş kardeşim, ne diyor?
ha, daha doğrusu zıplamış gibi gözüküyor.
Ee,
Tepeden üzerine atlayınca.
diyoruz.
Seviyorum onu. Evet.
Şimdi. Burası okey. Şunu atayım. Ih. İnemedim bir sanki.
Oha.
Atlayamadım gibi.
Ge ge gemiye nasıl hasar vurdun sen?
Nasıl ya? Ben vurmadım yalan. Yalan. Ulan. Pelerinim götüme kaçtı. Heh, tamam. Çıktı. Evet arkadaşlar, biz ufaktan eve doğru geçelim. Bakalım yolda bir şey görmezsek evin orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, evimize doğru geldik. Sonunda evimize gelebildik. Uzun bir yolculuktan sonra. Eve gidelim. Kara metallerimizi bırakalım eve. İki video arası bir farm yapalım yine biz. Ondan sonra bir sonraki bölümde boss'a doğru gideceğiz artık. Tüm setimizi çektikten sonra. Dur, dur. Dur, geminin içinden <laughs> geçtim. Bir tık geri alabilirsin. Neyse dur.
Su yükseliyor.
Buradan alayım buradan bir.
Sıkıntı yok. Her türlü geri alırım. Sen al çık.
Ih, alamıyorum. Şöyle şuraya doğru tükürdüm. Tamamdır. Bunları da alayım. Alamıyorum.
Geri kalanını bırak. Ben gemiyi çıkarttıktan sonra hallederim.
Tamam, ben alıyorum hepsini, dur. Hepsini hallettim. Tamam, devam ki.
Tamam gel abi.
Evet. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.